Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Hercai dizisiyle ünlenen Ebru Şahin ve basketbolcu sevgilisi Cedi Osman arkadaşlarıyla buluştu ve yeni fotoğraflar paylaştılar. Biz de size bu fotoğrafları sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.